Dostlar selamlar. Bugün çok önemli bir konuğum var. Bugün Comunio Süper Lig yetkilisi sevgili Yusuf Yıldırım'ı sizlerle konuk alıyoruz ve önümüzdeki sezonun en çok tıklanacak, en çok ilgi görecek Comunio oyununu bugün sizlere anlatacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ersin Hocam, teşekkür ederim.
Hocam fantezi futbol denince artık Comunio da pazara girdi, Türkiye'ye girdi. Türkiye'de adını duyurmaya başladı ve önümüzdeki sezona bomba gibi hazırlanıyoruz beraber programlarımızla. Ama onun öncesinde tabii ki izleyici Comunio'yu bilmesi gerekiyor. Comunio nedir, nasıl oynanır bilmesi gerekiyor. O yüzden bu hazırlık videosunu aslında sizlerle çekmek istedik. Tam bir Comunio nasıl oynanır rehberi anlatacaksınız bugün, değil mi?
İnşallah öyle amaçlıyoruz. İnşallah aydınlatıcı bir şekilde anlatmaya çalışacağız.
Basit basit soru cevap gidelim istiyorum. Hatta ilk soruyu çok geniş alıyorum. Comunio nedir hocam?
Hocam, Comunio 2000 yılında kurulan online futbol menajerlik oyunudur. Yani aynı zamanda online menajerlik alanında öncülük yapan 22 yıllık bir maziye sahip bir şirket. Yani ilk olarak 2000 yılında Bundesliga sürümüyle hayata geçiriliyor. Yoğun ilgiyle beraber Avrupa'nın 5 büyük ligleri sırasıyla Comunio'da yerlerini almaya başlıyorlar. 2007 yılında Süper Lig sürümü hayata geçiliyor. Bunun yanı sıra her sezon Şampiyonlar Ligi, Avrupa Şampiyonası, Dünya Kupası gibi büyük organizasyonlarda sürüm olarak oyunumuzda sunuluyor. Süper Lig'in yayınlanmasıyla birlikte 2007 yılında tabii gurbetçilerin yoğun olduğu, yani Almanya'da yayınlandığı için gurbetçilerin yoğun olduğu ülkelerde, özellikle işte Almanya, Belçika, Fransa, Hollanda gibi ülkelerde çok ilgi gördü ve günden güne kullanıcı sayısı artış gösterdi. Comunio resmi olarak da aslında 2017 yılında Türkiye piyasasına girdi. Malumunuz futbol sevdası tarifsiz olan <laughs> ülkemizde de beklentilerimiz yüksekti ve bu beklentilerimizin daha da üzerinde bir talep oldu ve olmaya da devam ediyor Comunio. Aynı zamanda yani Comunio şöyle...
5 senedir buradasınız yani.
Evet, evet hocam, evet.
5 senedir buradasınız. Güzel.
Evet hocam. Comunio bireysel bir lige girilerek oynanabilir veya kendi arkadaş grubu, iş ortamı gibi topluluklarla oynanabilen sisteme sahip. Oyundaki hedefiniz aslında ideal kadronuzla beraber maç haftalarında en fazla puana ulaşabileceğiniz ilk 11'lerinizi kurmak. Yani ideal kadro yapılanması için futbolcu alım satımlar, yani transfer stratejisi, finans hamlelerini doğru atmanız, uzun soluklu Süper Lig maratonda başarıya giden yolun ana hatlarını gerçeğe dayalı sistemi oluşturuyor. Lig oluşumunda hocam, ligi kullanan kullanıcı burada yönetici haklarına sahip oluyor. Ligler kendi aralarında prim olsun, ceza, kurallar belirliyor. Örnek vermek gerekirse kurallar üzerinden giderken, yani ligler kendi aralarında kadro kısıtlaması, bir takımdan en fazla futbolcu bulundurması, kadroda bulundurabileceği sayıyı belirliyor. Burada mesela bu gibi kurallarda şunu önlemek istiyor kullanıcılarımız.
Örnek veriyorum, geçtiğimiz sezon Trabzonspor'dan 6-7 futbolcu bir kullanıcı kadrosunda bulunuyorsa zaten ligi domine etti anlamına geliyor.
Domine.
Şimdi burada daha çok mantığı kullanmak için bir takım üzerinden gitmeden böyle bir kısıtlamalar getiriyor ligde. Tabii bunlar hepsi tercihe göre seçenek halinde sunuluyor liglerde, lig ayarları içerisinde. Bu gibi kurallarla kullanıcılarımız oynuyorlar. Hatta son dönemlerde kendi aralarında yabancı kuralı da getirdiler. Yani ilk 11'de en az 3 tane yerli olması gibi kuralları da getirdiler. Bu ve benzeri kurallar lig oluşumunda belirlenebiliyor dediğim gibi hocam. Ayrıca isteğe göre lig içerisinde Comunio Kupası da oynanabiliyor. Bunu Ziraat Türkiye Kupası olarak da görebilirsiniz. Burada başarıya göre prim vardır. Yani yarı finale ulaşan, grup aşamasında elenen. Evet, bu şekilde kasayı doldurup yani yine bu ideal kadro veya hedefinizdeki futbolcuları bir şekilde transfer edebilmek için kasanızı, elinizi güçlendiriyorsunuz. Yani burada aslına <laughs> bakıldığı zaman biraz fantazinin ötesinde biraz Süper Lig'in içerisine giriyormuşuz gibi bir hava da katıyor aslında bu altyapısı Comunio'nun.
Ya benim hocam, özür diliyorum, lafınızı bölüyorum.
Yani Comunio'nu bir buyurun.
Sizin anlattığınızdan anladığım online bir menajerlik oyunu ama sürekli reel hayata odaklı olduğu için çok daha fazlası. Ya günün sonunda Android'den ücretsiz indiriyorsunuz, App Store'dan ücretsiz indiriyorsunuz, internet üzerinden oynayabiliyorsunuz ve her ligde, her takımda o gerçek oyuncu bir tane var.
Evet.
O yüzden mesela atıyorum geçen senenin mesela Altay Bayındır sadece bende var.
Bir defa bulunacağım.
Siz isteseniz de benden anca transfer edebiliyorsunuz. 2 Altay Bayındır olmuyor ligde. Bu çok değerli mesela.
Evet, bu çok değerli dediğiniz gibi hocam. Yani oyuncuyu aslında şöyle diyelim, tabii puan almak için, o oyuncudan faydalanmak için kadrosunda bulunduran da var. Yani şimdi belki biraz duygusal bir değinme olacak. Ahmet Çalık, Allah rahmet eylesin, geçen sene kullanıcıların kadrosundayken vefat ettikten sonra yine satmayıp elinde tutanlar vardı. Belki duygusal bağlamda böyle bir hamle de vardı kullanıcılarımız tarafından. Yani aslında değinmek istediğim şey, istediğin futbolcu istediğin süre zarfınca kadronda tutarak yani satmaya da bilirsin. Eğer ister istifade et bundan puan açısından, ister etme. Bu şekilde de sistem yürüyor.
Ya mesela Muleka'yı buldun geçen sene, satmazsın ki abi zaten. Onu alacak bir para yok. Yani hangi paraya satacak ki bir kullanıcıya?
Evet hocam. Şimdi şöyle bir şey de var. Yine bu gerçeğe dayalı sistem dediğimizde satmıyor ama sezon sonunda şimdi kiralık olduğunu bilenler hemen bir değeri yüksekken belki 2-3 maç önceden satma planlaması yapıyor. Çünkü sezon bitişinde değer düşüşü yaşayacak. Burada herkes dediğim gibi aslında bu finans bilgisi dediğim olay değeri düşmeden yine kasayı cebini düşünerekten futbolcu nasıl olsa kiralık gitme veya kiralık olduğundan son haftalarda süre almayacağını düşünerekten satma ihtimalleri de olabiliyor. Burada yine dediğim gibi Tamamıyla taktik, finans ve ileriye dönük öngörüyle beraber hareket ederek menajerlerimiz, biz kullanıcılarımıza menajer diyoruz, menajerlerimiz hamlelerini yapıyorlar.
Peki hocam şeyi soracağım. Şimdi sıfırdan lig oluşturduk. 5 kişi, 6 kişi, 8 kişi ideal dediniz hatta siz bana. 8 kişi girdik. Lig başladı. Önce oyuncular rastgele mi dağıtılıyor bize kadromuza?
Öncelikle seçeneğe göre hocam, yani standart seçenek odur aslında. Yani 15 tane futbolcu gelir. Bu futbolcularda tabii her mevkiye futbolcu gelir. 15 futbolcu toplamda. Tabii bu ilk etapta gelen futbolcular genellikle yani aralarında belki <laughs> işinize yarayacak belki 3-4 futbolcu vardır. Ondan sonra zaten hocam Comunio'da transfer devamlı süren bir şeydir.
Aktif.
Yani transfer sezonuyla beraber işleyen değil, her gün yenilen bir transfer listesi vardır. Bu şekilde zaten sezon yaklaşana kadar ideal kadroya ulaşacak şekilde alım satımlar ilerliyor. Bu şekilde zaten yani ilk haftaya yenildiğinde aşağı yukarı herkes kafasında düşündüğü kadroyu aşağı yukarı toparlamış oluyor.
Çünkü biliyorsunuz biz de yeni ligi beraber oynayacağız. Beraber yayınlayacağız bizim kanalda. Ya mesela ilk haftadan çat çat Fenerbahçe'den atıyorum 4 tane adam çekti. Şansına gelebilir mi yoksa gelme ihtimali hiç mi yok? O şans var mı?
Düşük hocam. Yani 4 fazla da yani dedim bu aslında bu dağılım otomatik olan ama 4 fazla hocam. Yani 4 için çok büyük bir şans gerekli yani Fenerbahçe'den 4 tane futbolcunun çıkması.
Bir de şeye geleceğim şimdi. Ya benzer fantezi futbol oyunlarında Türkiye'de daha basit kurgulanmış oyunlar. Mesela gol atarsa 10 puan, asist yaparsa işte yine 5 puan, gol yemezse puan. Ama oyuncu çok iyi oynadı diyelim ama gol asiste hiç katkısı olmadı. Ona puan verilmiyor normalde Türkiye'deki birçok fantezi futbol oyununda.
Evet.
Bence Comunio'nun en büyük farkı bu.
Evet.
Çünkü reytingleri puan hesaplamasını SofaScore'dan alıyor. Doğru muyum hocam?
Evet hocam, evet. Yani aslında puan sistemimizin temelinde Opta verileri var. Yani Opta zaten SofaScore dediğimiz puan sağlayıcımız aynı zamanda değerlendirmesini Opta verileri üzerine yapıyor. Yani bilindik klasik fantazi futbol puan sisteminden ziyade saha içerisinde her türlü veri futbolcu değerlendirmesi alınır. Gerek ikili mücadele, üçüncü bölgede isabetli pas, hava topu, top çalma gibi. Yani aslında aklınıza gelecek tüm istatistikler puanı etkileyen faktörler oluyor burada. Hatta maç haftası içerisinde hocam puanlamamız canlı olarak işliyor. Yani bu SofaScore'dan an be an yaptığı her futbolcunun hamlesine göre canlı olarak burada SofaScore değerlendirme işliyor ve bu da bizim Comunio uygulamasında aynı şekilde yansıtılıyor.
Aa, süper.
Yani bu gerçekten maç günlerine Comunio'da renk katıyor. Yani şöyle düşünelim, takımınızda olan futbolcu TV'de veya tribünde takip ederken sergilediği performans puanını anlık görme fırsatı sunuyor.
Güzel.
Böylelikle de gerçekten 90 dakikayı soluksuz geçirmenizi sağlıyor diyebiliriz yani.
Peki şey diyelim. Atıyorum ilk 11'de o sırada başlattım. Yine yedekten oyuncu eğer oyuncu oynamazsa girebiliyor mu Comunio'da da? Yani o ilk 11'i normalde dizdim ama oyuncu oynamadı o hafta.
Şimdi
Ne oluyor?
Hocam pro özelliklerde, pro üyeliklerde yedek futbolcu imkanı var. Yani eğer ilk 11'deki futbolcu gerçekten hiç süre almıyorsa, yani daha doğrusu değerlendirmeye alınmıyorsa aynı mevkide olan, örnek veriyorum İrfan Can ilk 11'de sizde hocam hiç değerlendirmeye alınacak bir süre almadı. Yani 8 dakikadan sonra futbolcular bizde değerlendirmeye alınır. Hiç oynamadı veya 6 dakika, son 6 dakika oyuna girdi. Dolayısıyla puan alamayacağı için otomatikmen yedeğinde olan, yine örnek veriyorum Rachid Ghezzal. Eğer otomatikmen devreye Rachid Ghezzal giriyor. İrfan Can Kahveci ilk 11'de değerlendirmeye alınmıyor. Bu özellik de mevcut hocam.
Süper. Yani her mevki için birer tane mi bu yedek?
Onu
Yani toplam kaç yedek hakkımız var?
4 hocam. Her mevki için birer tane, evet.
Güzel. Peki ideal takım sayısını zaten sorduk.
Evet.
İdeal takım sayısı size göre 8 ila 10 arasında değişiyor. Doğru muyum hocam?
Evet, 8 aslında 5 de diyebiliriz onu hocam. İdeal takım sayısı 5 de diyebiliriz. 5 ile 10, 15'e kadar bile çıkabilir hocam. Şimdi maksimum 15 diyoruz çünkü 18-20 kişilik liglerimiz de vardı. Şöyle sıkıntı oluşuyor hocam. Şimdi herkesin bir as kaleci olursa, yani 19 takımdan yola çıkarsak yeni sezonda her takımda bir tane as kaleci dediğimiz zaman şimdi bu sefer 20 takımlı ligde birisi yedek kaleciyle oynamak zorunda kalacak.
Evet.
Öyle bir sıkıntıyla karşılaşıyorlar. Evet.
Güzel.
<laughs> Bu da yani bu sıkıntıyı bazen gerçekten arkadaş grupları çok yoğun olunca bunu hiç tahmin edemiyorlar. Ondan sonrasında ligde bir kural değişikliği yaparak kalecileri elden ele değişiyorlar hocam her hafta.
<chuckles>
<laughs> Çünkü mağdur olan hep biri oluyor yoksa.
Peki hocam, oyuncu transferi kendi aramızda olabildiği gibi genel bir pazar var. Oraya da çıkıyor ve Comunio'dan kazandığımız haftalık puanla, yani bütçeyle oradan oyuncu transfer edebiliyoruz. Doğru muyum? Oyuncu transferinde de.
Evet. Evet hocam. Daha önce de değindiğimiz gibi günlük yenilenen bir transfer listesi vardır hocam. Burada futbolculara ilgisi olan kullanıcılar tekliflerini verirler. Yani kimse kimsenin de teklifini görmez. Örnek veriyorum ya bir futbolcuya evet mesela 20 tane futbolcu sunuyor bilgisayar.
A!
Orada bir futbolcuya teklif edilir. Eğer o futbolcuya birden fazla kullanıcı teklif veriliyorsa en yüksek teklifi veren kullanıcının teklifini bilgisayar kabul eder. Yani transferler her günün sabahında açıklanır. Yani örnek veriyorum ben bugün teklif sunuyorum. Bir sonraki günün sabahında ligin haber panosunda transferler açıklanır ve futbolcular yeni takımlarına katılır.
Çok iyi.
Burada aslında transfer teklifini verirken, miktarını daha doğrusu verirken gerçekten bazen yani euro olarak euro bazında yayınlanıyor. Euro 1 euro bile fark ettiği olabiliyor. Bu 1 eurodan dolayı kendi starını kaptırdığı olabiliyor rakibine. Dediğim gibi teklifleri kimsenin görmemesi şu da bizim oyunumuzun özelliklerinden biridir.
Çok iyi ya.
Sabah belirli saatlerde transfer yayını yapılır. Yani daha doğrusu sistem hesapları teklifleri Değerlendirir ve transferleri gerçekleştirdikten sonra hemen haber panosunda yayınlar. Yani sabahları bizim kullanıcılarımızın tabiriyle kalktığımızda yaptığımız ilk şey transfer haberine bakmak. Acaba teklifimizi bilgisayar kabul etti mi diye.
<chuckles> Abi çok iyi ya.
Yani şöyle düşün hocam, bir tane istediğin futbolcu alıyorsun, sezon sonuna kadar sende, yani ayrı bir sahiplenme hissi oluyor da yani.
Peki hocam, yavaştan çünkü içeriğinde en merak ettiğim kısmına geliyorum. Şu ana kadar karşılaştığınız oyunda yıllardır oynuyorsunuz siz. Biz bu sene kendi ligimizi de yayınlayacağız. Bizi neler bekliyor kim bilir. Sezon sonunda burayı gülerek hatırlayacağız biliyorum ama olumlu olumsuz anlamda en büyük sürpriz neydi? Önce olumluyu rica edelim sizlerden.
Olumlu hocam, belki de 2 sezon önce, 3 sezon önce şöyle Mert Hakan Yandaş'tan ben örnek vereyim hocam.
Çok selam olsun komutana.
Sivasspor'da
<chuckles>
selamlar. 18-19 sezonuydu hocam. Ya tahmin ediyorum 10 maç bile oynamadı ve hiç ilk 11 maçı da yoktu Sivasspor'da. Yani o zaman bizim oyundaki en minimum değer 160K'dır yani.
Menemen'den geldi.
160 bindir. 19-20 sezonunda hocam inanılmaz bir patlama. Yani inanılmaz bir çıkış Sivasspor'da gösterdi Emre Kılınç'la beraber.
<chuckles>
Yani şöyle ki değer artış, yani 160K ile 19-20 sezona başlayan Mert Hakan Yandaş 20 milyon değerlere, piyasa değerine kadar dayandı. Hatta o sezon hocam kendisi en fazla puan alan yerli futbolcu olup kendisine de zaten en iyi çıkış yapan yerli futbolcu ödülü takdim etmiştik. Hatta hocam şöyle bir <laughs> detay da vereyim. 20-21 sezonunda da kendisi bizimle Comunio oynadı. Ve o ligde de evet futbolcularla oynadığımız bir Comunio VIP adında ligimiz vardı hocam.
Oha!
Mert Hakan Yandaş'ın da bulundu. Sağ olsun Mert Hakan Yandaş sildi süpürdü hocam yani. <laughs> Birinci olduydu o sezon.
Hocam Mert Hakan hocam sen de
Yani o iki sezonluk çıkış. <laughs>
bir sezon oynayayım sonra o ligde rakibim olacaksın. Ben şu sezon şu oyunu bir öğreneyim, o zaman görüşeceğiz. Mert Hakan hocama çok selamlar.
Vallahi başlamadan da alacağım, kazanacağım diyordu. Gerçekten dediği gibi de yaptı yani.
Peki hocam olumsuz anlamda sürpriz var mı? Elimde şu oyuncu patladı dediğiniz.
Hocam malumunuz Mesut Özil dersem herhalde hiç şaşırmazsın.
<chuckles> Tabii.
Bizde oyunumuzda piyasa değerde bir algoritma vardır hocam. Yani borsa usulü düşünelim Comunio'nun piyasa değerini. Yani ilgiye göre futbolcunun piyasa değeri artar, ilgisizliğe göre piyasa değeri düşer. Dolayısıyla Mesut Özil'de özellikle gündemi yoğun bir şekilde meşgul eden transfer süreci, gelişi, imzası, törenler derken dolayısıyla zaten dünya yıldızı olduğu herkesin de malumuydu. Çok büyük talep vardı Comunio'da. Yani yaklaşık bir ay içerisinde öyle bir değer patlaması yaşadı ki en değerli futbolcu konumuna geldi Mesut Özil.
Tabii ondan sonrasında aldırdığı, kazandırdığı puanlar maalesef hayal kırıklığı oldu ve kadro dışı kalmasından dolayı ilgisizliğin çok yoğun olmasıyla beraber değer kaybı oldu.
Haklı.
Yani Mesut Özil'e 30 milyon basarak Mesut Özil takımına kazandıranlar belki de sezon sonuna doğru 5 milyona tekrar satmak zorunda kaldı. Burada koskoca bir 25 milyonluk zararlar var. Ben şahsen onlardan biriyim. Maalesef beni geçen sezon çok yanılttı.
Ya hocam ama bakalım bu sezon hangi sürprizlere gebe. Ya bizim ligde de yok mu yok. Yani spor yazarları, scoutlar, fenomenler. Bakalım bizi neler bekleyecek. Sezonun şampiyonu kim olacak? Bu yayınlara devam edeceğiz. İzleyiciyi de mutlaka kendi ligleri olacaktır. Bizim ligi de takip edeceklerdir. Kendi arkadaşlarıyla yavaştan ben Comunio zehrini salayım onlara da. Ya çünkü bir kere Football Manager oynuyorsan tam sana ideal oyun. Fantasy futbolda ben çok oynuyorum. Türkiye'de oynamadığım fantezi futbol oyunu yok. Ya tam ben ideal oyunumu bulduğum gibi biraz da seyirciyle oynamak istiyorum. Çünkü seyirci de bence bana çok yol gösterecek kadroyu oluşturmada. Bakalım bu macerada bizi neler bekleyecek? Hocam ekleyeceğiniz bir şey var mı? Çünkü macera yavaştan başlıyor.
Hocam teşekkür ediyorum. Ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Bir sonraki yayınlarda inşallah izleyicilerle beraber biz de güzel bir Süper Lig sürecine gireceğiz.
Ben açıklamaya Comunio'nun indirme linkini ekliyorum. Tabii ki sezonda hangi sürprizler olacak, kimler olacak Comunio Ligi'nde yavaş yavaş görecektir izleyici. Bu videoyu izledikleri için onlara çok teşekkür ediyoruz. Abone olun, bizi takipte kalın. Sezon içinde çok eğleneceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın hocam.
Hoşça kalın.